Ay Cerkutay.
Ne oldu?
Biraz daha inceltebilirsin.
Oh, ay ya.
<laughs> Yok yok, şaka yaptım.
Ödümü kopardı. Korkuyorum zaten.
Hesi.
Demin kızdım ben sana salonda.
Gel baba yanıma gel. Baba gel yanıma. Oturasın hele. Gel baba gel. Videoda da çık. Gel gel. Şey.
Yayınlamayacağız, gel.
Yayınlarım belki kamera arkası. <laughs> Babamı da şey hedebali yapacağız.
Sen çekiyor mu?
<laughs>
Bilmiyorum.
Fon nasıldır, beğenmiş misin babacığım?
Bakayım.
Şöyle duracağım. Şöyle duracağım. Bamsı Bey sakal tıraşı da. Bakayım onu çıkar.
Yanlardan alayım mı bey? Anam ne?
Alasın hele. Ki onu inceltebilirsin herhalde. Oldu mu?
Oldu. Şurayı alayım mı sence?
Al ya, o dişi dudağım gözüksün.
Burayı.
Şimdi şöyle yapışacaksın dişi. Gel oğlum. Oğluşum. Haktır Allah.
Haktır Allah.
<laughs>
<laughs>
Şuradan şey yapıp bakayım. Sen gelmeseydin nice olurdu halimiz. Onu da yazdım. Krem vardı ya bir tane. O turuncu beyaz altın renginde şey var ya. <sighs>